Değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Uzun bir zamandır beraber olamıyoruz derslerimizde. Ben de bu nedenle sizler için evden de olsa böyle bir çalışma hazırlayarak geçirmiş olduğumuz zor günleri bir nebze olsun unutmak ve günlerimizi eğlenceli hale getirebilmek için bir çalışma hazırladım. Size örneklerini yine paylaşacağım ama evimizde olan atık malzemeler, renkli kağıtlar, boyalar, işte yapışkanımız, şöyle birkaç tane evde bulduğum pomponlar, siz ne bulabilirsiniz? Mesela tüy varmış, onu da kullanacağım. Bunun gibi bir kağıt, karton çantanın bir kısmını keserek bir hazırlık yapmak istedim. Siz de gündemimiz Covid olsa da evde olduğumuz için günlük rutinimizde psikolojimiz biraz olsun bozuluyor. Bu nedenle ruh halimizi yansıtan bir çalışma yapabilirsiniz. Şöyle, benim ruh halim bugün için böyleydi. Ben şöyle bir şey yapmak istedim. Bakın siz de illaki çok düzgün bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Sizinle haftalık olarak farklı çalışmalar yapacağız zaten. Yaptığınız çalışmaları benimle ClassDojo'dan sonrasında fotoğraf olarak görsellerini paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha önceki hafta makarnalardan da bir etkinlik yapmanızı istemiştim. Onların da görsellerini benimle paylaşmamış olanlar çok fazla. Ben yaptığınıza inanıyorum. Bunların da fotoğraflarını benimle paylaşırsanız yalnız olmadığımı ve öğrencilerimin hala daha evden de olsa çalışmaları yürütebildiğini görmüş olurum.
Çocuklar. Böyle renkli renkli kağıtlarınız olmasa da siz bunu dilediğiniz gibi istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Kendi boya kalemlerinizle de bunu başarabilirsiniz. Şöyle bu da benim sizi ne kadar sevdiğimi ve özlediğimi gösteren kalp olsun. Bunlar da kafamızın içinde bitmek bilmeyen sorular olsun. Evet, şimdi bugünlerde bizim için önemli olan şeylerden birkaçını yazmak istiyorum. Bu da bizim Covid hatıramız olsun. Sizleri çok özlediğimi bir kez daha yinelemek istiyorum. Bu da böyle güzel bir çalışma oldu. Arkadaşlar sizler de bu ve diğer benzer çalışmalara Bu şekilde yapıp tasarlayabilirsiniz. Mesela bir ayakkabı kutusunun kenarını çıkartarak yaptım bunu. Yine aynı şekilde karton üzerine renkli kağıtlarla yaptım. Bunu da benim kızım yaptı. Siz de değişik fikirlerle, değişik çalışmalarla bana destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.